Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Gülce ile parka geldik. Değil mi Gülce?
Yol açık içe parka geldik ama önce kemeri kırıkmış.
Evet.
Onun kemerisi varmış.
Evet, bunun kemeri kırıkmış. Onun kemeri var. Gökçe küçük olduğu için de Gülce ona izin verdi orada oturması için, değil mi Gülce? Çünkü kendisi artık tam bir abla oldu. Değil mi?
Evet.
Merhaba abla. Nasılsın abla?
<laughs>
Seni hızlı sallayayım mı? <laughs> Sıkı tutun.
Göbeğimi elliyorsun, göbeğimi.
Sıkı tutun. Göbeğini gıdık gıdık yaparım. Olur mu?
Ya.
Sıkı tutun. Gökçe düşecek gibi sanki. <laughs> Gökçe ne oldu sana? Uykun mu geldi? Hı? Hı, uykun mu geldi senin?
Böyle yapıyor.
Evet. Aynen öyle yapıyor. Uyuyacak galiba salıncakta şimdi. Değil mi? Salıncakta uyuyacak galiba şimdi Gökçe.
Evet. Salıncakta uyunur mu? Uyumaz. Bu kaydırak içi kaydırak gibi.
Gökçe şaşkın mı?
Kaşkın.
Şaşkın Gökçe, şaşkın. <laughs>
<laughs>
Parkta oynamayı çok mu seviyorsun sen?
Evet.
Çok eğleniyor gibisin.
Evet.
Evet. Salıncağı mı çok seversin, kaykaya binmeyi mi?
Kaykıyı.
Kaykayı mı? O zaman biraz sallandıktan sonra da kaykaya binelim, olur mu?
Ama önce gitmeyeceğiz değil mi?
Gitmek istemiyor musun yoksa eve?
Gitmek istemiyorum.
Ama sanki biraz eve gitme saatimiz geliyor gibi.
Aa, gelmiyor gibi.
Sürekli parkta kalalım mı ister misin?
Kalalım.
Ee, burada ne yiyeceğiz karnımız acıkınca?
Bir şeyler getireceğiz buraya.
Ee,
Koltukta. Aa, burada bir tane koltuk gördüm.
nerede?
Orada yiyelim mi?
Ha, şu koltukta mı?
Evet.
Nasıl yiyeceğiz orada? Masamız yok.
Masamız yok, gelmeyeceğiz.
Hı?
Burada masamız var diyeceğiz.
Nerede masamız var?
Koltuk masaya, koltuk masa.
Koltuğu masa yapacağız. Peki biz nereye oturacağız?
Örtü vereceğiz böyle.
Ee,
Minik örtü.
sonra
Yiyeceğiz.
yiyeceğiz bir de.
Evet.
Ne getirelim yemek?
Durdu, durdu.
Yavaş, dikkat et.
Durdu, durdu.
Nereye çıkıyorsun öyle? Bir anda korktum.
<laughs>
Dikkat et. Oo, daha da yükseğe çıkıyor. Sakın düşme, tamam mı? Sıkı tutun.
Tamam.
Gülce ne işin var senin oralarda? Bakalım Gülce nerede? Buradayım. Hadi bakalım. Vay.
Gel.
Merhaba.
Döndüm.
Oradan değil de istersen merdivenden çık. Ben de seni burada bekleyeyim, olur mu? Gel bakalım, gel gel. Buradan mı kaymak istiyorsun? Wow. Hadi merdivenden çık tekrar. Hızlıca.
Şimdi büyük kaydıraktan geleceğim.
Tamam. Ben seni aşağıda bekleyeceğim, tamam mı?
Niye?
Kaydıraktan inince bana bir merhaba de. Ya da hello de. Olur mu?
Hello.
Tamam, gel, bekliyorum burada seni. Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel, aşağıda bekliyorum seni. Hello diyeceğim sana. Hello.
<laughs>
Hani sen de söyle.
Hello.
<laughs> Buraya kim binsin? Buraya da ben bineyim, olur mu? Aa, sen çok hafifsin. <laughs> Yağmur suyu damladı yere. Kilo mu aldın acaba? Tek kolumla de seni zor taşıyorum sanki. Aa. <laughs>
Ya.
Bir daha yapalım. İnmek mi istiyorsun?
Bugün de istemiyorum.
Ne yapacağız? Ha, suyu mu merak ettin? Şuna bakalım, belki bunda da vardır bir su. Şu yan taraftakine bakalım. Kaldırıyorum. O yüzden böyle kaldırınca damlıyor. Gel bakalım şu yandakilere bakalım. Şuradakilerde var mı su? Acaba var mı bunlarda da? Aa, bunda yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Evet, bunda da yok. Hadi biraz da spor yapalım mı?
Yapalım.
Gel. Gülce, başlayalım mı spora?
Başlayalım.
Nasıl yapılıyor bu spor? Şunu sanırım kendine doğru çekiyorsun. Hop, iniyorsun. <laughs> Kalktık havaya.
Aa, aa, böyle yap.
İniyoruz. Nasıl?
Böyle.
Üstünden mi geçsin istiyorsun? Ama geçmez üstünden. Buraya kadar geliyor bak. Heh, buraya kadar geliyor.
Bırak.
Ama öne gider bırakırsam. Ya tehlikeli, gördün mü? <laughs>
Ben ittiririm.
Ama bu biraz güç istiyor. İstersen kendin çek oraya doğru. Çek bakalım.
Çekemedin mi?
Çekemedim.
Çünkü sen daha
Büyük.
değilsin. Biraz daha büyümen lazım bunun için. Benim kadar büyümen lazım. Tamam mı?
Şimdi
Neden acıdı dişin? Hadi bakalım. Şimdi şuna yapalım mı? Gel şu ayaklarımızı çalıştıralım biraz da şunda.
Tamam.
Geç karşıma bakalım. Benim kadar ayaklarını açabiliyor musun? Yavaş yapalım, tamam mı? Ben senin kadar iyi açamıyorum böyle. Wow. Bunun içine su mu dolmuş boruların?
Evet.
Sanki hareket ettikçe su sesi geliyor. Duyuyor musun sesi?
Yok.
Yağmur yağıyor gibi değil mi?
Evet.
Evet ama yağmur yağmıyor. Çünkü boruların içine su girmiş. Yağmur yağdığı zaman biz hareket edince onlar da kıpırdıyor.
Kıpırdadı.
Evet.
Böyle böyle. Şimdi gidiyoruz.
Evet.
Arabiliyoruz.
Ama bak oturacağın yer kırılmış. Oraya nasıl oturacaksın? Sallanıyorsun sen. Boyunu uzatır böyle yapmak. Gülce tekrar kaykayda oynamaya karar verdi. Gülce, hello diyerek seni aşağıda bekliyorum yine ben, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Hello diyeceğim.
Hello diyeceğim sana. Hadi bekliyorum. Bir, iki, üç. Hello. Sen de söyler misin? Tekrar mı buna binelim? Otur istersen.
Gelmiyor.
Evet, artık sular bitti. Onda da bitmiştir.
Onda da bitmişti mi?
Evet, onda da bitmiştir. Oynadık ya demin.
Niye?
Denedik böyle hepsini teker teker.
Hı hı. Bir.
Ben bineyim. Aha, zor oturdum biraz. Hoppa, Gülce havada kaldı. <laughs> Aşağıda, yukarıda. Aşağıda, yukarıda.
Sen aşağıda kaldın.
Ben aşağıda kaldım. Şimdi ben yukarıda kaldım.
Ben aşağıda kaldım.
Sen aşağıda kaldın. Şimdi ben çıkıyorum. Seni çıkarıyorum. Sen yukarıdasın. Hop. <laughs> Aşağıda, yukarıda. Aşağıda, yukarıda.
Yeter mi?
Yeter mi?
Yeter.
Bence yeter.
Yeter değil.
Şu ağaçta meyveler var. Biraz meyve toplayalım mı seninle? Hadi gel bakalım. Gel gel bu tarafta. Şuradan gideceğiz. Onları elleme istersen.
Niye?
Şuradan gideceğiz.
Geldi mi?
Ben gidiyorum. Geliyor musun?
Geliyor.
Dikkat et.
Burada arı var.
Çınar abi de bisiklet sürüyor. Koş gel.
Arı nerede?
Arılar mı? Gitmiş olabilirler. Var mı burada arılar hala?
Ne?
Arılar var mı burada hala? Evet, arılar gitmiş artık. Burada arılar vardı eskiden. Kovan oluşturmuşlardı. Ama burada başka bir şey var şimdi. Bu neydi?
Böcek.
İsmi neydi?
Karınca gibi.
Hayır, bunun bir ismi vardı. Neydi? Sal.
Sen?
Yangoz.
Yangın.
Evet.
Baba, yangın buldum ben.
Yangoz bulduk. <laughs> Salyangoz bulduk Gülce. Hadi gel onu şu bisikletimizin sepetine atalım.
Nerede?
Şurada girişte, parkın girişinde bisikletimiz. Oradan da meyve toplamaya gidelim, olur mu?
Ne nerede? Bu, bu mu?
Evet, sen bisikleti at gel. Bisikletimiz kalsın orada. Gel bakalım şimdi. Şurada meyveler bak, gel. Gel bakalım. Ben beni takip edersen göstereceğim sana, bak gel. Gel gel gel. Gel gel gel. İşte buradalar.
Alayım mı?
Evet, alabilirsin.
Zeytin gibi.
Zeytin gibi değil mi? Ama bunun adı kamkat.
Kampak.
Evet, öyle yeşil olanları değil de şu turuncu olanları toplayabiliriz, tamam mı? Bak şurada da var bir tane turuncu. Şunu alabilirsin. Hı. Elinde biriktirebilirsin. Evet, kamkatlarımız çok güzel. O yeşil, onu almayalım. Turuncuları alalım. Bak şurada da var. Bak içeride de var turuncu.
Bunlar mı dedi?
Hı hı, annesi çağırıyor abi. Başka bir tane daha turuncu al bakalım şuradan. Bu ağaçta muz var mı Gülce? Bak bakalım bu ağaçtaki muzları bulabilecek misin? Acaba nerede bu muzlar? Görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Saklanmışlar mı? Sen nereye gidiyorsun öyle?
Bebek buldum.
Böcek mi buldun? Hani bakalım. Nerede? Nerede?
Örümcek gibi.
Örümcek gibi. Wow. Ben göremedim ama.
Ölü. Ki.
Aa, o böcek değil ki Gülce. O ağacın dalı.
Ne bir? Kılı mı?
Evet, oradan kırılmış o ağaç. Dalı öyle böcek gibi duruyor ama değil. Evet.
Ben ağacın oraya gidiyor.
Çıkma. Aa, zarar verme. Yapraklarına zarar verme. Gel bakalım şu ağaçtaki.
Ki.
Öyle kırılabilir ama. Şu ağaçtaki böcekleri bulalım. Ben buluyorum. Gel, gel, gel. Bak burada çok güzel böcekler var. Gel bakalım.
Ne?
Bak gel.
Bakayım.
Bak.
Yalan söyleme.
Hayır, sana doğru söyledim. Göremedin mi hala?
Göremedi.
Şimdi ben de göremiyorum. Az önce vardı, kaçmışlar galiba.
Kaçmışlar.
Evet. Nereden bulsak bir böcek?
Mama şeyini buldum.
Bir mandal, evet. Bizim değil ama o. Aa, bu ağacın buraları nasıl olmuş böyle?
Ne?
Bu ağacın oraları nasıl olmuş? Ağacın ne, nesi onlar biliyor musun?
Biliyor.
Kökleri.
Kökleri mi?
Evet, ağaçlar o kökleriyle topraklara tutunuyorlar. O yüzden düşmüyorlar. Bak bu ağaç hiç düşmüyor, değil mi? Rüzgar olsa da fırtına olsa da düşmez. Çünkü toprağı sıkı sıkı tutmuş onlar. Sonra biz bu topraklara su veriyoruz ya. Bu sular bu köklerle beraber ağacın yapraklarına çıkıyor, biliyor musun? İçeriden çıkıyor.
Neler var burada?
Neler var?
Ağacın orada bir tane yaygan gidiyor.
Öyle mi? Motor. Gülce'nin bebeklik motoru. Gülce bu motoru çok seviyordu. Artık büyüdüğü için bunu kardeşine verdi, değil mi Gülce? Değil mi?
Göremiyor.
He?
Göremiyor.
Neden? Sürebiliyorsun. Üşüdün mü? Montunu giymek ister misin? Biraz serin sanki hava bu. Güneş yok ya burada. Giyelim mi montumuzu?
Bilmiyorum.